Muğla'nın Marmaris ilçesine bu yılki sezonun ilk lüks yolcu gemisi Thomson Sipirit geldi. Tamamı İngiliz turistlerden oluşan 1189 yolcu ve 500 mürettebat özellikle esnafın yüzünü güldürdü. Malta bayraklı 214 metre uzunluğunda ve 33.930 gross ton ağırlığındaki lüks yolcu gemisi Thomson Sipirit, Alanya'nın ardından Marmaris'e de uğradı. Tamamı İngiliz turistlerden oluşan yolcular ve mürettebat gümrük işlemlerinin ardından ilçeye ayak bastı. İlçenin tarihi, kültürel ve doğal zenginliklerine tanık olan turistler alışveriş yaptıkları esnafı sevindirdi.